Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisiyle birlikte ününe ün katan Hande Erçel kısa bir süre önce sosyal medya hesabında yirmi iki milyon aşkın takipçiye ulaşmıştı. Bununla birlikte Hande Erçel'in bikinili pozları yirmi iki milyon takipçisinin nefeslerini kesip başa, başları döndürdüğü gözüktü. Sevilen oyuncunun aktif bir şekilde kullandığı Instagram hesabı bu görsellerle çalkalanırken dikkatleri Kerem Bürsin'e yöneldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizinin rol arkadaşı ve yakın arkadaşları Hande Erçel'le binlerce yorum ve beğeni yapmasıyla Hande Erçel'in sosyal medya etkileşimi arttı. Güzel oyuncu sosyal medyada çok konuşulan arasına girme resmen başardı. Vogue dergisi özel olarak verdiği pozlar paylaşan Hande Erçel bu paylaşımları bir yenisini daha ekledi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip izlemişsinizdir. Hoşça kalın.